Sevgili dostlar merhaba, ben Yasin Çamkaya. Bu sefer Kuruluş Osman dizisini ele alacağım. Yaptıkları bir rezaleti. Kuruluş Osman'ı zaten pek izlemem. Ee, zaten çevremdekilere de bunun gerçek tarihi yansıtmadığını e, yedi sekiz hatta belki de daha fazla kez söylemişimdir. Ancak Kuruluş Osman'ın dünkü sezon finalinde yaptığı rezalet affedilemez. Mustafa Kemal Paşa'nın Çanakkale Savaşı'nda söylemiş olduğu "ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum" sözü o Kuruluş Osman'daki Bizans komutanına söyletiliyor. İsmi her neyse artık. Nikola mı ne? İşte ona söyletiliyor. Ve buradan Mustafa Kemal bir Bizans komutanıdır algısı çıkartılıyor yani. Ya da Mustafa Kemal bir Bizans komutanına benzetiyorlar işte. Rezillik. Sadece rezillik. Ben daha başka bir şey söylemiyorum. Ee, eğer Allah'a inanıyorlarsa ya da artık neye inanıyorlarsa inandıkları Allah'larından bulmalarını diliyorum. Hoşçakalın.